Ve e, Temmuz e, ayının sonunda bildiğim kadarıyla İranlı şair Füruğ'la ilgili o muhteşem tek kişilik gösterim tekrar seyirciyle buluşacak. E, bu oyuna dair de kısa bir bilgi alalım.
Olur.
E,
Oyun, eee, benim işte yirmi beş yıllık bir düşüm. Ercan'ın bana hediye ettiği, e, Sonsuz Bir Gün Batımı, Füruğ Ferruhzad'ın yarım kalan, e, bir kitabıdır o. Bitirememiş ve otuz iki yaşında trafik kazasında ölmüş Füruğ. Eee, ben de daha çok gencim tabii, yirmi dört yaşında falan. Ercan'la daha yeni tanışıyoruz, flört ediyoruz. Bana bu kitabı hediye etti. Dedi ki tanıyor musun Füruğ Ferruhzad'ı? Hayır, tanımıyorum ki ben şiir, e, seven bir insanım. Çok severim. İyi, bir de kadın şairleri daha çok severim. Hay Allah dedim, hayıflandım, nasıl tanımam etmem falan. Hemen başladım okumaya, böyle su gibi aktı gitti tabii. Ee, başka bir şey gördüm Füruğ'u okuduktan sonra o dizelerin arasında. Dedim ki o kadar tanıdık ki bu dizeler. O kadar bize benziyor ki yakın coğrafyalarda yaşamışız. Ee, o bin dokuz yüz altmış yedide ölmüş gitmiş ama o kadar bizi, yani bizi anlatıyor ki, e, sanki yani İranlı kadınlar için yazmış belki ama, e, aynı coğrafyada, aynı iklimde, e, kadınların da kaderi maalesef ortak, aynı. E, o yüzden hep böyle o, o yıllardan bugüne kadar, dört yıl öncesine kadar hani Füruğ'la oturdum, Füruğ'la kalktım. Bir gün bundan oyun yapmalıyım, bir gün kadınlara dair bir şey yapmalıyım. Füruğ'a bana katkısı çok büyük benim kişiliğimde ve e, hayata bakışımda, kendimi tamamlamamla ilgili yolculuğumda. Ona da bir vefa borcum var diye düşünerek dört yıl önce e, Berfin Zenderlioğlu e, ile yönetmen, çok sevdiğim, e, bir araya geldik. on dört şiirini seçtik. E, önce şiirlerden bir oyun yapalım dedik. O bize e, onun tiyatro olması noktasında bir eksiklik yarattı. Sonra Şebnem İşigüzel'i davet ettik. Bir dünya kurduk. Füruğ Ferruhzad'ın e, oyunuyla ilgili yarattığımız dünyayı Şebnem'e anlattık. Atmosferi falan her şeyi. Ve dedik ki Şebnem'e, e, sen bize Füruğ ol, sen bize Füruğ gibi kalem oynat. Ve Şebnem bize nefis bir metin yazdı. Yani Füruğ olsa o kadar iyi yazamazdı diyebilirim yani. O kadar hani iddialıyım Şebnem'in yazdığı o metin konusunda, sağ olsun. Ee, ve şiirleriyle e, anlatıyı, Şebnem'in anlatısını biz e, dramaturjik bir çalışma yaptık e, şeyle, Berfin'le. Meç ettik, böyle bir kurgu yaptık.
Enteresan da bir kurgu oldu. Bugüne kadar bence çok yapıldığını düşünmediğim bir biçem oldu o. Metnin ortaya çıkışıyla ilgili bir şeyden bahsediyorum. E, Füruğ Ferruhzad bir kadın e, hikayesi, Yaralarım Aşktandır. iki bin on dokuzda işte premier yaptık DasDas'ta. iki bin on dokuzdan bu yana da e, oynamaya devam ediyorum. Bu bölgeye çok gelmedim aslında. Son üç yıldır da Urladam'ın inşaatı devam ettiği için e, nasıl olsa bir gün Urladam açılacak ve ben ağaçlı sahnede Yaralarım Aşktandır oynayacağım. E, İzmir, güzel İzmir'in seyircisi de biraz beklesin, sabretsin. E, nihayet işte yirmi üç Haziran'da başladık. yirmi dokuz Temmuz'da da ikinci oyunumu oynayacağım. E, buradan da duyuralım. Gelsinler Urladam ağaçlı sahnede e, o derin, o asi, o e, hepimize yol arkadaşlığı yapmış, kız kardeşlik yapmış dizeleriyle e, o cesur kadının hayatını, ömrünü ve aslında hepimizin ömrünü, bütün kadınların ömrünü anlattığımız o oyunu izlesinler.